M G dört sürücülerine veya almayı düşünenlere iyi akşamlar. Şimdi çok merak edilen bir soruyu cevaplayacağım. Yaklaşık dokuz yüz otuz küsür kilometredir. Tamamen İstanbul içi, hatta Bahçelievler, Yeşilköy, Bakırköy, Küçükçekmece tarafından hiç çıkmadım. Sadece bir kere Mecidiyeköy tarafındaki Nurol Tower'a gidip geldim. Bu dokuz yüz otuz beş kilometre içinde. Tamamen şehir içi trafik, en yoğun trafiğin olduğu bölge burası. Soğuk havalarda ne yakıt yaktığımı göstereceğim. İçerideki, e, kullanım koşullarını da içeride anlatayım hemen. Geçelim içeri. Telefonun ekranını görmeden tuttum kendime. Bilmiyorum nasıl göründü. Şimdi kapıyı kapatalım. Şu yukarıdan ışığı açayım. Evet. Gördüğünüz gibi toplam dokuz yüz otuz beş nokta bir kilometre kullanmışım. Tamamen şehir içi. Custom'da kullanıyorum ben ama bu Custom'ı ben ayarladım. Eco yani bu. Eco'da kullanıyorum. Ortalama hız on sekiz kilometre saat ve yakıt yirmi nokta üç kilowatt saat. Çoğunlukla yani bu sürüşlerde yüzde seksen klima açıktı. Bu şekilde kullandım. Gördüğünüz gibi ben çok da sakin kullanan biri değilim. Yani Eco'da kullanmama rağmen boşluk buldum mu basıyorum. Yani biraz atik kullanıyorum. dokuz yüz otuz beş nokta bir kilometrede benim ortalamam yirmi nokta üç kilowatt saat. Yani normal bir arabayı nasıl kullanıyorsam öyle kullandım. Bu da bize yaklaşık kışın şehir içinde şu şekilde baktığımızda üç yüz on üç yüz yirmi kilometre gibi bir menzil veriyor. Benim aracım M G dördün Luxury modeli, yani dolu olanı, ısı pompalı olanı. Comfort'la ilgili bir bilgim yok. Comfort kullanan bir arkadaşımız videosunu yaparsa onu da öğrenmiş oluruz. Fakat Luxury'de ısı pompası olduğu için menzili daha uzun oluyor. Normalde W L T P menzili dört yüz otuz beş, şehir içi kullanım beş yüz yetmiş yedi kilometreye kadar çıkıyor deniliyor biliyorsunuz. Fakat gördüğünüz gibi gerçek hayatta normal araba kullanır gibi kullandığınızda, klimada açık olduğunda yirmi nokta üç kilowatt saat, yani üç yüz kilometre şehir içinde yapıyor. Ee, Pazar günü de bir İstanbul-Ankara yapmayı düşünüyorum. İstanbul-Ankara arası özellikle Bolu Dağı eksilerde şu anda biliyorsunuz. Yani eksinin altında ben eksi derecede hiçbir arabayı kullanmadım. Eksi derecede bakalım Ankara'ya giderken ne yakacak? Çünkü buradan o tarafa gittikçe hem Bolu Dağı'ndan geçeceğiz, yani Bolu'dan geçeceğiz daha doğrusu highway'den. Hem çok soğuk olacak. Ankara'nın kendisi zaten soğuk. Ankara'ya doğru giderken tamamen kış koşullarında bir yolculuk olacak. Onu da göreceğiz. Hem de ailemle birlikte gitmeyi düşünüyorum. Yani eşim ve kızımla birlikte. Normal bir çekirdek aile işte. Bagajda kendi eşyalarımızı koyarız. Orada da giderken videosunu çekerim. Bir güncelleme daha. Bilenler biliyor, M G iSmart çalışmaya başlamıştı. Fakat maalesef M G iSmart bugün itibariyle bakın internet bağlantısı dört G değil, orada üç G yazıyor. dört olduğunda çalışıyordu ve gördüğünüz gibi şurada da şeyi güncellememiş. E, bulunduğum bölgeyi ve hava durumunu. Şu anda iSmart çalışmıyor. İnternet bağlantısı gitti. Zaten M G'de Resmi olarak sunduğunu da çalışmaya başladığını söylememişti. Testlerini yapıyorlardı. Sanırım testler bitti veya kısa bir aksaklık da olabilir. Fakat şu anda M G sahibi olan arkadaşlar için söyleyeyim. M G dört sahibi olan arkadaşlar için söyleyeyim. Şu anda M G iSmart'ın uygulamasını indirseniz dahi, indirip arabaya bağlasanız dahi M G iSmart şu anda çalışmıyor. Şu an, yani videoyu yüklediğim an itibariyle iki saat sonra açılabilir. Ona bir şey diyemem. Evet, her zamanki gibi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.